Samsun'da sokak satıcılarına yönelik düzenlenen eş zamanlı uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan beş kişi mahkemece tutuklandı. Edinilen bilgiye göre Samsun Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri sokak satıcılarına yönelik yapılan çalışmalar kapsamında tespit edilen şüpheli şahısların yakalanması için salı sabahı il merkezinde eş zamanlı operasyon düzenledi. Yapılan operasyonda üç yüz yirmi adet sentetik ecza hap, altı virgül altmış beş gram bonzai maddesi, üç virgül altmış üç gram metamfetamin maddesi ve sıfır virgül doksan üç gram esrar maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili yedi kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınan iki kişi ifadelerinin alınmasının ardından serbest bırakılırken beş kişi bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren şahıslar tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderildi.